Ufaktan artık son konumuza geldik. Pronouns, quantifiers and the göreceğiz. Son konumuzda bunları bitirdikten sonra artık soru tiplerine geçiyoruz. O yüzden şu ana kadar sıkıntı yaşadığınız bir gramer konusu varsa bu konuyla birlikte de götürebilirsiniz. Hiç fark etmez ama şöyle bir, bir haftaya yayın. Bu bir hafta boyunca veya üç gün artık ne kadar vaktiniz varsa şu an bu videoları ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum sınava ne kadar kala. Vaktinizin olduğu bir zaman aralığı ayarlayıp şöyle bir gramer check yapın kendinize. Hangi gramer konusunda takıldınız? Hangi olmazsa olmaz dediğimiz gramer konularında hala hata yapıyorsunuz? Onlara mutlaka bakın. Ya biz bütün gramer sorularını full çıkarma hedefiniz yoksa bütün gramer konularında çok çok da iyi olacaksınız diye bir kural yok. Ama neyi çok iyi bilmelisiniz? Tensleri, pasifleri çok iyi bilmelisiniz. Gerund Infinitive Reduction dediğimiz o konuları çok iyi bilmelisiniz. Participle dediğimiz o konuları çok iyi bilmelisiniz ve Conjunctions. Bunlar bizim olmazsa olmaz, da olmaz gramer kurallarımız. O yüzden bunları çok iyi hallettiğinizden emin olun. Şimdi dediğim gibi artık son konularımıza giriyoruz. Yani son konumuz altında iki başlık, üç başlık olarak işleyeceğiz. Ondan sonrasında artık soru tiplerine geçiyoruz. Hadi gelin başlayalım. Ee, son konumuzun son videosundan son konumuzun ilk videosundan çektik. Yanlış oldu. Evet. Şimdi ilk başlayacağımız konumuz pronounce kısmı. Yani benim zamirlerim şimdi pronoun dediğim, ya yani zamir dediğim şey sadece işte ben sen o şeklinde karşılaştığımız bir şey değil. En azından İngilizce'de. Neden? Çünkü bunların ismi çok çok önemli değil. Ama sadece şunu bilin. Yanında neyle kullanılıyor? Onları bilmemiz gerekiyor. Subject pronoun dediğimiz I, ben, you, sen, we, biz, they, onlar, he, işte erkek için o, she, kadın için o, it, cansızlar, işte hayvanlar için kullandığımız bir o ifadesi, işaret ifadesi. Bunlar şimdi benim subjectlerim, öznelerim. Gelelim possessiflere. Posesif dediğim aitlikler, iyilik olanlar. My book, işte your book. Yani bunlardan sonra ne gelmesi lazım peşinden şu grubunda? Bir noun gelmesi lazım. Her deyip bırakamıyorum. Her book, it's his book, it's, it's işte their book diyorum. Tamam mıdır? Bunların peşinden noun gelecek. Bunlardan sonra subject, verb, object isteriz genellikle. E, ama illa da peşinden şu gelecek diye bir ifadeniz yok. Ama noun gelmez. Gelelim nesne halindeki pronomlara. Mesela ay benken mi, beni, bana gibi manalara geliyor. İşte, you senken, buradaki you senken, buradaki you seni sana gibi anlamlara geliyor. We bizken, are bizimken, us bizi bize gibi anlamlara geliyor. They didn't invite us. They didn't invite us to her party. Onlar subject pronoun, bizi object pronoun neye davet etmediler? Onun partisine davet etmediler. Tamam mı? Burası object pronoun, burası uh, sub yok burası subject pronoun. Subject pronoun burası object pronoun burası da possessive adjective, possessive adjective olan eee uh, manasını taşıyan sıfat görevini gören bir zamir ifade Şimdi bu üçlümü şöyle ezberleyin. Rica ediyorum oturup ezberleyin. I, my, me. You, your, you. We are us, they, their, them. He, his, him, she, her, her. It, it's, it. Rica ediyorum ezberleyin. Neden diyorum? Çünkü bazen öyle bir şey karşılaşıyorsunuz ki ya Allah Allah bu it baştaki it miydi? Hangi itti bu? Gibi kafanız karışıyor. Veya Allah ben itin aitlik halini nasıl yapacağım şimdi? it İt mi yapacağım, ne yapacağım diye kafanız karışıyor. Bir tane de it vardı acaba o mu diye kafanız karışmasın diye böyle bunları bütün olarak yan yana sayarak ezberleyecek hale gelin. Rica ediyorum sınava girmeden önce burayı böyle bu üçlüleri yan yana ezberleyin, bitirin gitsin. Gelelim refleksif, dönüşlü. Kendi kendime, işte kendi kendine, kendi kendinize, kendi kendilerine gibi gibi gibi. Şimdi yourself dedik ya, yourself tekil olarak kullandığımız bir şey. Hani you, you hem sen hem de siz olarak kullanıyoruz ya. Sen olarak, sen olarak kullandıysam yourself. Ama siz olarak kullandıysam yourselves. Olacak tıpkı themselves çoğullarda olduğu gibi. Yani çoğu bir ifadede kullanıyorsan selves. Ama eğer tekil birisinden yani sadece senden bahsediyorsam Self. Yourself deyince sen kendi kendine. Yourselves deyince de siz kendi kendinize şıklarda ikisi arasında kalırsanız lütfen buna dikkat edin. Tamam mıdır? Ve girelim doğrudan tamamen aitlik olanlara. It is not my book. It is yours. Bu benim kitabım değil. Senin Ki eki ekliyoruz burada. Seninki, benimki, ki, onların, ki, işte bizimki, onlarınki, ki gibi gibi gibi. Tamam mı? This is not This is not my book. It is yours. Bu ki oldu. Tamam mıdır? Hemen gelelim örnek cümlelerimizi yapmaya. Alligators cry while they are eating their victims. They burada ne oldu? Özne oldu. Their victims ne oldu? Burada şu ikinci grubundaki possessive adjective pronoun oldu. They helped me. They buradaki öznem oldu. Me ne oldu? Object pronoun oldu. Bana yardım ettiler. I saw them. Yine aynı şekilde I burada özne oldu. Them object pronoun oldu. I'm proud of myself. Kendimden, kendimle gurur duyuyorum. Kendi kendime gurur duyuyorum şeklinde değil. Kendimle, şahsımla bizzat gurur duyuyorum. Make yourself at home. Bu bir kalıp. Kendini evinde hisset. Değil mi? Kendini evindemiş gibi hissediyoruz burada. Bu İngilizce gramerle ilgili yap, yapılan bir şey. Yine dönüşlü gibi ama kendi kendine yani. Evinde hisset. Her hair, onun saçları is long longer than yours. Onun saçları seninkilerden uzun, seninkinden uzun şeklinde. This car belongs to me. Eş anlamlısı ne? This car is mine. Bu araç bana ait, bu araç benim şeklinde çevirisi oluyor tamam mı? Benimki benimki, bana ait gibi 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 manaları var. Gelelim buraya. This is a book. Bu bir kitap. These are two books. Bunlar. That is a dictionary. Those are dictionaries. Tamamdır anlaştık mı? This yakın, that uzaklık kullandığımız şeylerde. Bu bir kitap, bunlar kitaplar. That is a dictionary. O bir e, sözlük. Onlar sözlükler diye çeviriyoruz. Tamam mıdır? Şimdi gelelim birazdan göreceğiz. Miktar belirteçlerinde gördüğümüz bazı ifadelerim doğrudan özlerine de geçebiliyor. Zaten kuralları incelerken göreceğiz ama yine yani şu, şu an şurada da hızlıca bir bakalım. All is not gold that glitters. Parlayan her şey altın değildir. Tamam mıdır? None of us is perfect. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. One shouldn't open someone else's private mail. Birisi yani hiç kimse, kimse bir başkasının özel mailine açmamalı kimse. Both did well in the exam. Both of the students yani both her ikisi de ne yapmış sınavda iyi yapmış. Each knows what I say. Each of the students knows what I say. Öğrencilerin her birine söylediğini biliyor yani. Each knows what I say demiş. Bunlar da quantifier ile kullandığımız pronounlar diyebiliriz yani kendi kendilerine yanlarındakileri attığımız için yanlarındaki pronounları attığımız için ne hale gelmiş kendi kendilerine bir zamir gibi bir yere gelmiş ismin yerini tutmuşlar. Tamam mıdır? Güzel. Gelelim şimdi quantifiers'larımıza. Quantifiers dediğimiz miktar ifadeleri zaten birazdan böyle birkaç detay miktar belirteci var onlara da geleceğiz. Ama öncelikle some, any, much, many, little, few, a lot. Ben bu gruptan bahsetmek istiyorum. Ee, bu grup aslında çok basit olmasına karşın minicik böyle ezber hatalarından kaynaklı veya doğrudan ezberin e, kaderine bırakılmış olduğu için öğrencilerde zaman zaman yanlış oturabiliyor veya ya ben şimdi bunu çoğul'da mı kullanacaktım, uncountable'da mı kullanacağım, countable'da mı kullanacağım gibi gibi e, kafalarda karışıklık oluşturabiliyor. Benim bunları öğretirken kullandığım iki tane nesnem var. Biri Apple diğeri milk. Yani sayılabilenler için apple, sayılamayanlar için milk kullanacağım. Tamam mıdır? Countable, uncountable kullanmayacağız. Apple ve milk'im var. Tamam mıdır? Gelelim şimdi some. Some hem apple hem de milk'le kullanılabiliyor. Apple milk ve some ben gelelim any'e. Any de aynı şekilde apple'la da, milk'le de kullanılabiliyor. Some biraz demek iken any hiç demek. Hangi koşullarda tam olumlu cümlede kullanılırsa manası biraz oluyor. En de eğer olumlu cümlede kullanılırsa olumsuz pardon olumsuz cümlede kullanılırsa manası hiç oluyor. We have, we don't have any apple. Dedik. Hiç apple'ımız yok. Veya we don't have any milk in the fridge. Buzdolabında hiç sütümüz yok. Veya we have some apple, we have some milk. Aynı şekilde kullanabiliyorum. Biraz elmamız var, biraz sütümüz var şeklinde kullanabiliyorum. Şayet. Sabu so, ben soru cümlelerinde kullanabildiğim bir durumum var. O da Would you like some tea mesela? Would you like some tea? Biraz süt ister misiniz? Biraz çay ister misiniz? Would you like some tea? Soru cümlelerinde de ricalarda, tekliflerde kullanıyoruz. Olumsuzda kullanımı yok. Yine biraz manasına geliyor. Fakat eninin olumlularda kullanımı var ki anlamı değişiyor. Herhangi bir manasına geliyor you can choose any books you want istediğin herhangi bir kitabı seçebilirsin dedik herhangi bir oldu ama ben olumsuz cümlede yapmış olsaydım you can't choose any books you want İstediğin her kitabı seçemezsin istediğin hiçbir kitabı seçemezsin oluyor ama you can choose any books you want dediğimde de herhangi bir kitabı seçebilirsin oldu tamam mıdır? Güzel, Gelelim ilk ikili grubumuz bitti. Burası benim ilk ikili grubum. Gelin maçla menüye. Ben maçı milkle kullanıyorum, menüyü apple ile kullanıyorum. Uh, how much işte milk do we have? Ne kadar sütümüz var? Veya how many apples do we have? şeklinde kullanıyorum. Genelde sorularda kullanırız. Anlamı da uh, ne kadar yani miktar. Miktar. We have many students in the class. Sınıfta işte çok öğrendiğimiz var çok diyelim. We have many students in the class. Sınıfta çok öğrenci var. We have much money in the pocket. Cepte çok paramız var diyoruz. Buradaki much'ı ben niye money ile kullandım? Şunu düzgün yazalım. Moneymiş gibi olmasın. Much money. Tamam mıdır? Money benim bir para, iki para, üç para diye sayabildiğim bir şey değil. Birimlerle ölçerek saydığım bir e, nesne diyeyim. Aynı süt gibi. Sütü de birimlerle sayıyorum. Ne diyorum işte kiloyla sayıyorum, şişeyle sayıyorum, işte litreyle sayıyorum. Parayı da aynı şekilde 5 lirayla sayıyorum, 10 lirayla sayıyorum, 5 kuruşla sayıyorum, 20 lirayla sayıyorum, sayıyorum gibi hepsi küçük paralar oldu. Para düşünüyorsak gibi gibi. Ne yapıyorum? Maçı, e, money yi yine ben maç da kullanıyorum. Bir para, iki para diye saymadığım için. Yine maç, bread'i de yine e, görmüşsünüzdür lisede, hatırlıyorsunuzdur. Yine ekmek de sayılamayanlar içerisine giriyor. Onlar da somun üzerinden sayılıyor. Bir somun, iki somun, üç somun ekmek. Yani aslında bizim söylediğimiz ekmektir. Bir somun ekmek, iki somun ekmek gibi. Gramajı ne yapmışlar? Somun olarak ifade ediyorlar. O yüzden ekmeği de saymıyoruz. Aklınıza bulunsun. Belki yarar bir yerde işinize. Tamam mıdır? Maçı milk. Many'de de apple'la kullanıyormuşum. Gelelim little ve few'e. Little'ı da milk'le kullanıyorum. Few'ü de apple'la kullanıyorum. Little az demek, few de az demek. Bunlar neydi? Biraz ve hiç manası. Bunlar çok manası. Little'la few de az manası katıyor bana. We have little milk in the fridge. We have few apple in the basket. Diye biliriz. Gelelim little'la a little arasındaki farka. Few'le a few arasındaki farka. Şimdi ben a little... Şöyle yapalım. A little bir de little'ım olsun. A few bir de few'üm olsun. Şimdi a little dediğimde bakın zaten bunun fazladan bir e'si var başında. Az ama yetecek kadar az. Little dediğimde artık hiç yakın. Yani hiçbir şekilde yapmıyorum. Mesela I wanted to make a cake for the breakfast. But I realized that we have a little milk in the fridge veya in the bottle. Ee, kahvaltı işte ne yapmak istiyordum? Kek yapmak istemiştim. Ama şişede az süt olduğunu gördüm. Oradaki az şu manel, a little kullanırsam şu manel geliyor. Var, markete gitmeye gerek yok. Bu yeter, yetiririz. Ama düz little kullanırsam katiyen yetmez. Hiçbir şekilde yeterli değil. You should go to the market and buy some much milk. Some much milk. Okay, tamam mıdır? Biraz daha gidip süt alman lazım. Okay. Aynı şey a e, için de geçer. Başında e var, oradan aklınızda kalsın. Az ama yeteri kadar az. I wanted to make an apple pie. E, elmalı e, pie yapmak istemiştim. Uh, but I realized that we have a few apples in the basket. E, sepette az elma olduğunu gördüm. Ama alt metin şu. Az elma var ama yeter. Ama few dersem we almost have nuts. We almost have no apple. Ne bileyim hiç elma yok. Maybe we have one or two. Bir veya iki tane var gibi katiyen e, apple payet yapmaya yetmeyecek manasında. Anlaştık mı? A little a few. Yeteri kadar yani yeter az ama yeter fülle little az ve yetmez. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Aradaki fark bu. A lot of da çok demek. Çok miktar olarak çoktan bahsediyoruz. A lot of hem milk'le hem de apple'la kullanabilirim. We have a lot of milk in the bottle. We'll have a lot of apple in the basket. So you don't have to go to the market diye cümlemi tamamlayabilirim. Tamam mıdır? Some, any, much, many, little, few ve a lot of'u bu şekilde kodlayabilirsiniz. Milk ve Apple'ı grupladığınızda çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Tamam mıdır, anlaştık mı? Güzel. Gelelim bazı prep'lere. Artık son konularımız olduğu için böyle önemli yerleri derledik birazcık. Şimdi to. In'in ne olduğunu biliyorum. In içinde, işte to da ne? Bir şeye e, yönelme manası bildiriyor. Into deyince de ne oluyor? içeri ye içinde değil de yönelme de var İçeriye. ye içine dışarıdan içeriye manasında i opened the door and got into the room odanın içine gittim odanın içerisine girdim manasında kullanıyoruz through'un birden fazla anlamı var içinden manası var bir eğer yer prep olarak kullanırsam. she walked through the trees Ağaçların içinden arasından geçti ve eve ulaştı reached home diyoruz ama sonucu olarak işte nedeniyle manasında kullandığımda she died through smoking a lot veya she passed the exam through hard work dediğinde çok çalışmasının sonucu olarak, çok çalışması sayesinde, çok çalışmasının işte yoluyla, bu yolla ne yapmış işte sınav geçmiş veya diğerinde de she died through smoking a lot, çok sigara içmesi nedeniyle, çok sigara içerek, çok sigara içmesinin sonucu olarak vefat etti diyoruz throughout dediğimizde yine bunu yer prepi olarak kullanırsam throughout the history dediğimde tarih boyunca manası oluyor ama yer prepi olarak kullanırsam she had blisters throughout her body vücudunun her yerinde vücudunun tümünde vücudunun yani tüm vücudu boyunca her yerde ne var su kabarcıkları var up yukarı down aşağı biliyoruz up word ne oluyor yukarıya doğru down word veya down word ne oluyor Aşağıya doğru. Under zaten biliyoruz değil mi? Under, alt. Beneath, bunu da bilmeniz lazım. Bu da aşağısında, yani çevir sorularında karşınıza çıkabilir bunlar. Underneath ve beneath, bunu beraber öğrenin, beraberce öğrenin. Aşağısında daha altında bir durumda. Nerede? My wife sometimes puts her money underneath or beneath the bed. Yatağın altında, yatağın işte gizlenmiş bir biçimde yatağın altında koyması. Forward, ileri, backward, geri manasında kullanmamız bir ifade. Tamam mıdır? Güzel. Bunlara dediğim gibi çevirilerde karşınıza çıkar. Anların ve bilinettiği genelde öğrenciler bilmiyor veya karıştırıyor oluyor. O yüzden ona dikkat edin. Şimdi gelelim birkaç tane quantifiers var demiştik. Hemen all ve whole ayrımını yapmak istiyorum. Burada pek çok örnek var. Ama buradaki örneklerin içerisinde en önemlisi şu. Mesela all my life, my whole life. Siz de buraya boşluk bırakıp all veya whole getirdiklerinde şu şu ikisini aklınızda tutun. Bak şu ikisini aklınızda tutun. Sınavda eğer çıkarsa pek çok kısmı bu, bu bilgiden hareket yapabileceksiniz. Ha, all my life demiş de demek ki all my life şeklinde geliyor. Ama whole'dan önce gelen aitlik e, dediğimiz e, possessive adjective olan pronounu my demek ki Hold'dan önce evet. geliyor. Bu bilgi aklınızda tutun. Hani şu all ve Hold arasındaki diğer ayrımları bilmeseniz bile e, emin olun e, rahatlıkla yapabileceksiniz. Şimdi gelelim diğer bir çeviri için önemli olan ayrıma. All the villages were invaded during the war times. Savaş sürecinde köylerin all the villages dediği şey. Aynı şey burada var. All the villages were invaded during the war times. Yine savaş sürecinde köylerin diye şimdi çevresini yapacağız. Şimdi all the villages dersek burada köylerin tümü. Köylerin tüm Her biri manasında. Whole villages dediğinde de köylerin hepsi olmuyor. Köylerin bazıları şeklinde çeviriyoruz. Bu ayrım çok önemli. Lütfen dikkat edin. Tamam mı? Evet. Geldik şimdi buraya. All of the students. Aradaki of atabiliyorum. All the students diyebiliyorum. All of us diyebiliyorum. Ama we all, us all veya all of you, you all şeklinde çevirebiliyorum. Tamam mı? All of them accepted the proposal. Yine aynı şekilde they all accepted. All of them, they all. Aynı şey buradakilerin çevirişi yani ofları attığında olan durum. All of them were sold by the merchant. They were all sold by the merchant. Nereye geliyormuş? They were sold'a geliyormuş. Eğer bir e, pasiflik varsa, pasiflik durumun söz konusuysa ne yapıyorum? Yardımcı filmden son ve getiriyorum. Olur. Ama eğer cümlem aktifse cümlemi ne yapıyorum? hemen öznemden sonraya getiriyorum, tamam mıdır? Aktifte özneden sonra, pasifte de yardımcı fiilden sonra, tamam mıdır? Aktifte, pasifte geldiği yer minicik değişiyor. All day, all week şeklinde de kullanabiliyorum. Manası da bütün gün, bütün hafta şeklinde oluyor. Bunların çevirisi de böyle. All day söyleyeyim we, I will spend all week searching for my project şeklinde çevirebiliyoruz. Gelelim whole'a. Minik diğer ayrımlar. Ben su içeyim. Şimdi the'lı planına gelirsek. Aynı cümle. All day dedik ya. Tüm gün manası katmak istiyorsan diğerinde yani birisinde all day derken diğerinde the whole day demem lazım. Başına the getirmek suretiyle. Diğerinde all day dedim ya. Yine aynı manayı vermek istiyorsan the whole week demem lazım. mıdır? Tam bütün manasını vermek için the whole day, the whole week derken bu tarafta all day, all week demem kafi. Tamam mıdır? Gelelim none ve half'a. None'lar çok basit. None of this book. Şimdi none'da şöyle bir şeyim var. These books peşinden çoğul gelmiş. Ha, peşinden çoğul gelmesi benim için bir şey ifade ediyor mu? None of these books are mine. None of these people appreciates. Ne yaptık? These people. Yine de ne oldu? Tekil bir fiil aldı. None of this money belongs to me. Ne yaptık? Tekil fiil gelir. Tamam mıdır? Tekil fiilim geliyormuş. Nandan sonra eğer bir ifadem olursa ee, bu ifadeyle birlikte yani nanın peşinden gelen ifadem neyse e, peşinden ne geliyormuş? Tekil bir fiil alıyormuş. Fark etmek sizin. Gelelim buraya. Half ifadesi. Half of the students are, half of the money is yapıyoruz. Şimdi benim buradaki özlem çok önemli. Namda özne önemli değil. Fiil tekil. Ama half'ta ne var? Half yarısı demek. Nam hiçbiri. Half yarısı. Half'ta ne oluyor? Yanına gelen. Half of the students are. Öğrencinin yarısı derste yok dediğim şey ne? Özlem çoğul olduğu için getirilmiş bir are. Ama özlem tekil olduğunda ne getiriyorum? is getiriyorum. Half of the students are. Burada öznen halsın peşinden gelen e, öznen çoğul olduğu için are. Half of the money zaten bu sayılamayan bir şey. O yüzden ne? Tekil olduğu için de is getiriyorum. Yani nan da özne önemli değilken half da öznenin tekilliği çoğulluğu önemli. Yardımcı film getirebilmek için bu önemli bir bilgidir. Lütfen buna dikkat edin tamam mıdır? Mesela devam edelim. Half of the people in town. Şehirdeki insanların yarısı drink coffee. Neden drink dedik? Çünkü the people burada ne? Çoğu bir özne drinks diyemiyorum. Half of the film denmiş. Mesela filmin yarısı sansürlenmişti. Ne oldu burada? Film tekil olduğu için half of the film was censored dendi. Evet, okey midir? Şimdi bu önemli kısmınız. Bitti. Böyle özel bilgilerin olduğu kısım. Bitti. Şimdi bir sonraki videomuzda e, n, d ayrımları var. Bu videodaki önemli bilgilerden gibi büyük kloseste karşılığında çıkabilir. Ufak bilgiler çünkü. Peşinden tekillik, çoğunluk alması veya fiilimin tekilliği, çoğunluğu benim için önemli bu. Özellikle son grupta. Ee, diğer de peşinden sayabilir, sayılamayan gelmesine dikkat ediyoruz. Sonra fiillerimde de, pardon, zamirlerimde de neye dikkat ediyoruz? Refleksiv mi yoksa işte dönüşlü bir fiil mi nedir? Bunlara bakıyoruz tamam mı? Bunlar benim için yine çok önemli. Evet şimdi diğer videomuzda buluşuyoruz. Geçelim şunu şöyle minicik tekrardan diğerinde buluşalım. <laughs>